Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü sınıf Türkçe Gizem Yayıncılık sayfa yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen işleyeceğiz. Isınma hareketleri metni etkinlik cevapları. Birinci etkinlik soruları ve cevapları. Soru. A. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. bir. Spor yaparken nasıl kıyafetler giyiyorsunuz? Cevap: Spor yaparken esnek ve rahat kıyafetler giyiyorum. Böylece daha rahat hareket edebiliyorum. Tayt veya eşortman gibi kıyafetler veya esnek kıyafetler spor yapmak için iyi bir tercih. Yine spor ayakkabısı gibi rahat ayakkabılar tercih edilirse daha rahat bir spor yapılır. iki. Oyun ve fiziki etkinlikler derslerinde oyuna başlamadan önce birkaç tur koşmanızı, bazı esneme hareketleri yapmanızın nedeni ne olabilir? Cevap: Bunların amacı vücudu ısındırmaktır. Bir anda hızlı ve zorlayıcı hareketler yapmak kalbe ve vücudumuza zarar verebilir. Uzun süre zorlayıcı hareket yapmayan ayak ve kollarımıza kramp girebilir veya çabuk yorulabilir. Kalbimiz de acıyabilir ve sakıncalı durumlar gelişebilir. Onun için biraz hareket etmek, koşmak ve esneme hareketleriyle organları hazırlamak daha sağlıklı ve uzun süreli bir spor yapmasın, yapılmasına yardımcı olur. Soru B. Sembollerle gösterilen spor dallarının adlarını yazalım. Cevap: Dalgıçlık, kayak, masa tenisi, halter, paten, voleybol, bowling, tenis, futbol, dart, basketbol, bisiklet sporu. İkinci etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Isınma hareketleri metnini öğretmeninizin söylediği yönergeler doğrultusunda paylaşarak okuma tekniğine uygun olarak okuyalım. Cevap: Metni birkaç defa güzel bir şekilde okuyalım. Üçüncü, üçüncü etkinlik soruları ve cevapları. Soru: A. Aşağıdaki kelimelerin sözlükteki anlamlarını Türkçe sözlükten bularak yazalım. Cevap: Saha, alan, kas, insanlarda ve hayvanlarda kasılarak ya da açılarak vücudun her türlü de, devimini sağlayan tellerden oluşan organ, bu organın telsi dokusu. Antrenör, bir spor takımını ya da sporcuyu çalıştıran, oyuna hazırlayan kimse. Soru B. Aşağıdaki cümleleri saha, kas ve antrenör kelimelerinden uygun olanlarıyla tamamlayalım. Cevap: Kaslarımızın zarar görmemesi için spora başlamadan önce ısınma hareketleri yapmalıyız. Gerdirme gibi daha zorlayıcı hareketler antrenör gözetiminde yapılmalıdır.
Isınmak için sahanın çevresinde hafif tempoda koşabiliriz. Dördüncü etkinlik soruları ve cevapları. Soru. A. Aşağıdaki hareketlerin ısınmanın hangi aşamasında yapıldığını yazalım. Cevap. bir. En kolay ve en az yorucu hareketler yapılır. Bu aşamada genel ısınma hareketlerine yer verilir. iki. Kollar ve bacaklar fazla zorlanmadan gerdirilir. üç. Yapılması planlanan sporun türüne göre ısınma hareketleri yapılır. dört. İyice ısınan kaslara biraz daha zorlayıcı gerdirme hareketleri yaptırılır. Soru. B. Aşağıdaki soruların metne göre cevaplarını yazalım. Basketbol maçı ne zaman başlayacak? Cevap. yirmi dakika sonra başlayacak. Oyuncular maç başlamadan önce ne yapıyorlar? Cevap. Oyuncular maç başlamadan önce ısınma hareketleri yapıyor. Oyuncular karşılaşma öncesi niçin ısınma hareketleri yapıyorlar? Cevap. Oyuncular karşılaşma öncesi vücutlarını yarışma için hazırlamak, başarılı olmak ve kaslarını daha iyi kullanmak için ısınma hareketleri yapıyorlar. Isınma hareketlerinin çok önemi vardır. Vücudu hazırlamak ve daha rahat hareket ederek başarıya ulaşmak bunların başında gelir. Aynı zamanda kalp ağrısı ve nefes gibi zorluklar çekmememiz için önemlidir. Oyuncular ısınma hareketlerini nerede yapıyorlar? Cevap. Oyuncular ısınma hareketlerini sahada yapıyorlar. Isınmaya nasıl hareketlerle başlamak gerekir? Cevap. En kolay ve en az yorucu hareketler yapılır. Bu aşamada genel ısınma hareketlerine yer verilir. Isınma hareketlerinin son aşaması kimler tarafından yapılmalıdır? Cevap. Isınma hareketlerinin son aşaması antrenör tarafından yapılmalıdır. Çünkü bu hareketler zor olduğu için destek almak gerekir. Beşinci etkinlik soruları ve cevapları. Soru. Aşağıdaki cümleleri yapılan hataları düzelterek ve gerekli noktalama işaretlerini koyarak tekrar yazalım. Pazar günü Türkiye Hollanda ile karşılaşacak. Cevap. Pazar günü Türkiye Hollanda ile karşılaşacak. Türkiye Kupası finali bu yıl Malatya'da yapılacak. Cevap. Türkiye Kupası finali bu yıl Malatya'da yapılacak. Rıza Kayaalp altın madalya kazanarak hepimizi gururlandırdı. Cevap. Rıza Kayaalp altın madalya kazanarak hepimizi gururlandırdı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın açtığı kampa katıldım. Cevap. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın açtığı kampa katıldım.
Bayan voleybol milli takımımızın kaptanı Eda oldu. Cevap: Bayan voleybol milli takımımızın kaptanı Eda oldu. Altıncı etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Spor yaparken ya da oyun oynarken bir arkadaşımızın kurallara uymak istemediğini düşünelim. Bu sorunu çözmek için neler yapabileceğimizi arkadaşlarımıza anlatalım. Cevap: Spor yaparken ya da oyun oynarken bir arkadaşımız kurallara uymak istemediği zaman onunla konuşmayı ve sorunu çözmeye çalışırım. Eğer beni veya arkadaşlarını dinlemek istemiyorsa öğretmen veya orada bulunan başka bir büyüğe durumu anlatırım. Sorunu eğer çözecek bir büyük yoksa onu oyuna almayacağımızı söyleriz ve yine de bunu devam ederse onu oyuna almayız. Yedinci etkinlik soruları ve cevapları. Soru: En sevdiğimiz oyunu aşağıdaki yönergeleri izleyerek tanıtalım. Cevap: Oyunun adı voleybol. Araç gereçler: Voleybol topu ve oynayacak kişiler varsa araya bir ağ. Oyuncu sayısı iki veya daha fazla kişi. Oynanacak yer varsa saha veya boş bir alan. Oyunun kuralları. Oyun bir kişinin servisiyle başlar. Servis atışı topa el içi, kol ya da yumrukla vurularak yapılabilir. Servisle gelen topu karşılayan takım en fazla üç vuruşla topu tekrar diğer yarı sahaya göndermek zorundadır. Oyuncular oyun esnasında topa iki kere üst üste vuramaz. Oyuncular her ne sebeple olursa olsun rakip alana basamaz. Oyuncular topa sabit olarak ellerinde tutamaz. A takımı topu B takımının yarı sahasına ya da saha çizgisine değdirmeyi başarırsa bir puan kazanır. Ancak A takımının attığı top B takımının sahasının dışına değerse B takımı bir puan kazanır. Hiçbir oyuncu topa kalçasından aşağı ile temas edemez. Topu üç kereden fazla dokunmak, rakip sahaya basmak, fileyi tutmak, fileye temas etmek, topa kural dışı bir müdahalede bulunmak ya da topu tutmak faul sebebidir. Faullerde top rakibe geçer. Bir takım üç set üst üste kazanırsa maç sona erer. sekizinci etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım. Cevap: bir. Isınma hareketleri bizi yapacağımız spora hazırlar. Doğru. iki. Isınma hareketleri yapmaya kollarımız, bacaklarımızı gerdirerek başlamalıyız. Yanlış. üç. Spora başlamadan önce ısınma hareketleri yapmak sakatlanma riskini azaltır. Doğru.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.